Özlükent köyünden Durmuşoğlu Bilal Bodur. dokuz yüz otuz yedi doğumluyum. üç dört senedir gidiyor şehire. O zamana kadar köylerde duruyorduk. Malımız, koy, şeyimiz vardı, ineklerimiz falan vardı. Şimdi doğayan kaçtı, doğayan kaçtı derken biz de gittik bunun peşinden.
Ya biz iyiydik aslında.
Burada, burada suyla yaşıyor, suyla. Yaylanın suyuyla yaşıyor. Ya geçimimiz şey değil, lesberlik yapıyorduk. Bir misire gibi evvelsiz misir vardı. Niye şeylemiyor ya? Dünya bomboştu ya. Böyle sıkıntı yoktu bu. Şimdi millet çoğaldı. Bakma sen <laughs> oturmaya yer yok. Bu köyde vardır yüz altmış hane vardır. Benden yaşlısı yoktur. Bir kadın var. Kocaman Öldürmüş'ün karısı var. Meyrem. Ondan başka şey yok. Fındık yoktu. Onun ne geçimimizi onu ne sağlıyorduk. Malımız mulumuz vardı. İnek, camış vardı. Camışlar buralarda sulanıyordu. Yaylalarda. Kışın da aşağıda ırmak kenarında evlerimiz vardı. Oraya gidiyorduk. Geçimiz vardı. otuz kırk tane geçimiz vardı kapıda. yetmiş yıldır bu işi yapıyorum. Bu işin içindeyim. Geçimim bu. Bu iş benim babamın sanatı buydu. Ben oğullarımı öğretemedim. Yok, gençlerden öğrenen yok bunu ya. Havası yok bunun. Çocuklarım öğrenmedi bunu, öğretemedik. Çimşiri biz çimşiri yapıyorduk biraz ama çimşiri dağdan getiriyorduk, de ırmak kenarlarında oluyordu. Sırtımızla getiriyorduk evlere, evlere kadar da ormana şey gitmiyordu, hayvan gitmiyordu. Yamaçtı hayvanlar, şu dağlar. Yamaç olduğundan ormana gitmiyordu şey hayvan. Sırtımıza yüklenip getiriyorduk evlere. Bu çaman ağacı derler, o çaman ağacından yapıyor bunu biz. Bu bıçak. Bu evde.
Evde.
İçini oymak için. Bu keser. Bunun ne pergelli yok ismi falan. Dörpüsü var, dörplüyor sırtını. Ondan sonra evde ne içine o yok böyle. Ya da bunlar. Bunlar da temiz yine bunu. Kıyılarını köşelerini sığlarsak daha iyi satılıyor. Müşteri iyi geliyor böyle.
Kızın barına şöyle yine bu yonar ağaç gibi götürüyor bu. Baksana. Bunun tanesini on liraya veriyor. E diyeceğim öyle köydeydik, köyde. Benim halamın oğluydu bu, kızıydı bu. Ya peşine düştü derken neye düşüyor bu kızın peşine dedi. Ben de dedim almak alacağım bu kızı dedim. Peşine düştüm. Aldık düğünle. <laughs> Bizim bunu şeyler getlik, çalışık atlık. Babasının evinde getlik. Ben bunun peşine düştüm. Bunun peşinde aldım bunu.
Kaç yaşındaydın?
Kaç yaşında mıydım? yirmi yirmi beş yaşlarındaydım. Dükkanları da alıyordu, pazara da götürüyorduk. Bizim babamın sanatı hiç kalmadan kaşık yapıyordu, anladın mı? Algın günüydü. Bunun müşterisi çoğdu o zaman. O kaşık yap diyenden geçemiyordu. Mesudiye var, Mesudiye'ye gidiyorduk. Aslında doğum yerimiz Mesudiye bizim. Ah ne, ne anladım, o bitmez ki ya. Ben üye yanında çok kaldım arkadaş. Üyeler bana neler yaptı, neler yaptı. Babam ikinci evliliğini yapandan sonra ben üye yanında ben neler çektim. Aç, aruk, dağlarda taşlarda çok yattım abi. Ben aç kaldım, açık kaldım. Afırlarda yattım, ormanlarda yattım. Üye elinde. Neler çektim ben ki. Bana Cenab-ı Allah soru sual mı soracak onların yüzünden? <laughs> Sopa dersen o biçim. İki, iki üç günde bir dayak altından yıkıyorlardı beni. Keşime sarılmak, boğmak beni. Neler yaptılar, neler yaptı. Nelerle karşılaştım ben ki baba. Ne soruyorsun daha bana? He, evlendim, Üyanın yanından çıktım gittim. Kar yağdım ha böyle. Hiçbir şeyim yoktu ha böyle koluma taktım vallahi çıktım. Ne yer babam ne yer verdi bana, ne yurt verdi. Hiçten bir şey vermedi çünkü kardan korkusuna vermedi babam bizi. Kaynanam ben işte Allah'a şükür olsun kimseye leyliğe muhtaç etmedi. Ya gençlere biz ne diyelim, gençlere bir şey diyeceğimiz yok ki bizim. Gençler bizim lafımızı tutmuyor mu?
Gençlere ne söyleyeceğiz? Gençler kendi kafasına gider.
Genç sen lafı tutmaz ki.
Biliyor inşallah.
Onu bile artık bilemem onun bileceğini bilmeyeceğini. <laughs> Artık onun bileceği iş. Benim kıymetimi bilip önden büyük gitmeyecek demiş biz. Ağaç göçmeyecek, koku belli olmaz. Yanında bir oğlum var, oğlumun yanında duruyorum. Burada oğlumun yanında duruyorum. Oğlum bakıyor ben için götür. Aşağı geçsem aşağı götürüyor. Orada desem oraya götürüyor.
Her yere götürür. Hasta olsam doktora götürür. Üç oğlum, üç kızım var ama torun çok. Var, var yetmiş seksen tane ya. Vardır yetmiş seksen tane vardır. Torun.
Kızdan, oğuldan var.
Torundan torun, torundan torun yürüdü dünya ya.
Torunum da bu da torunum da. Torunum. Kızımdan torunum.
E tabi gelip her zaman geliyorlar.
Tabii tabii. Torunumu çok seviyorum. Torunumu çok seviyorum, çok.
Ailemizin en büyükleri, e, ailemizin değil köyümüzün en büyükleri, sülalemizin en büyükleri, e, bizim baş tacımız.
Torun, torun tatlı oluyor, torun tatlı oluyor.
Allah onları ayırmasınlar. E, onlar bir dediği iki edilmez bizim ailede. Onlar ailemizin gurur kaynakları. Bize akıl olarak, tecrübe olarak bizi yönlendiren insanlar. Allah razı olsunlar onlardan. Ee, biz onlara teşekkür ediyoruz. Teşekkürden de öte biz onlar için bir hizmetkar olmak için varız. Allah başımızdan eksik etmesinler. Allah daha nice ömürler versinler inşallah.